Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Sabah duası. Sabaha uyandıran Rabbimize hamdolsun. Bir dua et. Karanlık ışık olsun. Şükredelim. Gönül huzur bulsun. Tövbe edelim. Mevlam kabul buyursun. Şeytana uymayalım ki Allah bizi korusun. Allah'ım ölümden önce tövbeyi, ölüm anında kelime-i şehadeti, ölümden sonra cenneti nasip etsin. Rabbim yükümüz hafifletsin. Kaza ve belalardan korusun. Bu dualarımızı İzzet'in dergahından kabul eylesin. Kabul eylesin. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.